1, 2, 3, kayıt. Merhaba çocuklar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne haber?
İyi ben sen.
İyi ben de. Ne konuşalım ya?
Türkiye'de öğrenci olmayı konuşalım ya.
Hadi konuşalım.
Tamam ya şöyle ki hani o ilkokul, ortaokul zamanlarına geçiyorum. İlkokul, anaokulu ve kreşi de.
Ben kreşe gitmedim.
Allah kötü.
Vallahi.
Lise hayatını anlat o zaman ya bize. Nasıl geçti lisen?
Lise deyince aklıma güzel anlarım ve zamanlarım geliyor. Böyle bir yandan hiçbir şey düşünmeyip o anı yaşamaya çalışmak. Çünkü lisede ve 18 yaşından önce bulunacağın son anların ve sonra artık böyle seni hayata hazırlayan bir döneme giriyorsun. Hazır olman lazım. Hazır hissetmen lazım. Geleceğin hazır olması lazım. O yüzden böyle ne bileyim bir şeyleri düşünmeden yaşamaya çalıştığım böyle son zamanlarmış gibi hissettiğim bir dönem. O yüzden canım ne istiyorsa yapmaya çalıştım. Ama bir yandan da işte üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Akşama kadar kamplarımız var. Oradan çıkıyorsun, kampa gidiyorsun. Sonra dışarı çıkmaya çalışıyorsun ama yoruluyorsun, eve gidiyorsun. Bir de işte o an çalışmazsan zaten sınavda ne yapacaksın? Ya da o anki yaptığın kaygısızlıklar geleceğine çok büyük bir zarar verebilir. İşte bunlarla savaştığım bir dönem.
Ya tabii ya sonuçta şey durumu var yani 15 yaşında yaptığım bir karar işte ders seçimin daha sonrasında 18 yaşında verdiğim bir üniversite kararı senin hayatını etkiliyor.
Tüm hayatım.
Yani 18'deki karar çok büyükken 18'in temelleri de 15 yaşında verdiğin o hangi alana yönelsem kararı veriyor zaten. Ne bileyim o dönemki kaygısızlık lise denince aklıma geliyor. Ne bileyim saç tıraşımı ilk değiştirişim aklıma geliyor. Ya bambaşka bir ben oluyorum. Ondan öncesinde sanki yine bir şekilde kendin olmaya başlıyorsun ama aslında ne bugünkü sensin ne ondan önceki sensin. O lise zamanı işte bambaşka. Bugünün temellerini yatırıyor yani. O dönemki kaygısızlığın üstüne bir yandan Türkiye'de her şeyin politize edilmesi ve daha sonrasında bunları seni yoğun bir stres altına alma duygusu var ya. Ya ister istemez çünkü her tarafın birbirine karşı söylediği bu olursa bu olur, bu olursa bu olur söylemleri ister istemez çok fazla etkiledi bizi ki kendi hayatımızın stresi yokmuşçasına bir de bunlarla uğraştık ki hala bunları yaşıyoruz.
Böyle şey zamanlarını hatırlıyorum. Akşam yemeği haber saatidir ya. En korkulu zamanlarımdan bir tanesiydi. Çünkü sürekli şurada ve şurada, şurada, şurada duydum. İşte şu karar alındı ve hayatı bitti. Gençlerin hayatı şöyle bitti. Öğrenciler artık ne yapacaklar? Ne yapacağız? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz? Sanki hayatımız bitmiş gibi böyle birilerinin şuramda konuştuğunu sürekli hissediyordum. O yüzden böyle hep nefret ederdim ve hiç yaklaşmak istemezdim onlara.
Ama işte bir yandan bugünümüzü de etkiliyor ya ki o dönemler daha yani bildiğin hayatının kaçıncı senesindesin?
Etkiledi, evet.
Ya küçücük bir zaman dilimi ve önündeki o kocaman zamanı etkilediğini biliyorsun.
Çok küçük.
Onun stresi.
Bir de hepsinin yanında tek bir tane hazırlanacağın sınavın var ve tüm hayatını, kariyerini etkileyecek, hayatında karşılaşacağın insanları belirleyecek, belki yol arkadaşını bulacağın anları etkileyecek. Yani tüm hayatını değiştirecek bir andan bahsediyoruz. Bir süreç bile değil aslında.
Belki 4 sene boyunca hazırlandın ama o an yaşadığın herhangi bir şeyden dolayı sınavın istediğin gibi geçmeyecek ve hayatın bitmiş gibi sana hissettirecek bu durum. Ve mesela şey yapabilmiş olmayı çok daha fazla isterdim. Üniversiteye da işte bundan sonra hayallerim şunlar. Ben üniversite sınavına hayallerimi yaşamaya gidiyormuşçasına gitmeyi çok isterdim. Ama böyle sonrasında şunu düşündüm hep. Ya evet şurada yaşayacağım, burada okuyacağım, ya ben bunu yapmak istiyorum. Hayallerimden ziyade, bunlara heyecanlanmaktan ziyade hep şey düşündüm. Ne yapacağım acaba? Ne olacak? Kazanabilecek miyim? İstediğim yer tutacak mı? Ne istiyorum ki ben? Nereye gidiyorum falanlarla 1-2 saatlik oturuma giriyorsun ve çıkıyorsun.
Çıktıktan sonraki süreç daha da felaket zaten. İşte istediğim işte sonucu aldım mı?
Çok daha kötü. Ne yazacağım?
Hadi istediğin sonucu aldın. Hadi bir şeyi de yazdın ve iyi bir şey yazdığını da düşünüyorsun ama gerçekten öyle mi oldu? Üniversiteye diyorum <clears throat> gittin. Daha sonrasında hayatında senin neler beklediğini de bilmiyorsun ki.
Mesela şöyle bir şey yaşamıştım ben. Son gün tüm tercihlerimi değiştirdiğim bir an yaşadım, tamam, böyle bir anda. Ve aslında hayalini çok da kurduğum, çok da iyi bir üniversiteyi tercihler açıklandıktan sonra aslında tutturduğumu fark ettim ve şu anda Türkiye'nin böyle çok üniversitelerinden birinde yine aynı bölümü okuyarak mezun olmuş olabilirdim. Ama mesela o anlık bir kaçırmayla, gözden kaçmayla, yapılan tercih hatasıyla hiç karşıma bile çıkmadı benim. O yüzden ara ara bunu düşünürüm. Orada olsaydım hayatım acaba ne kadar farklı olurdu diye.
İşte tam onu söyleyeceğim. Gerçekten 17 yaşındaki bir çocuğun hayatının kararlarının kendi ellerine verilmesi ne kadar doğru bir şey? Mahvolduk. Vallahi abartma tozu.
Gözüm doldu. Bunu da buraya koyarım diye hayal ettin değil mi?
Koydum.
Bendeki knowledge işte.
Yok okey. Bende yok işte o.
Kültürler.
<laughs> Kültür.
Farklı yetişmişlikler bak.
Yargılarım. Yargılarım. Hadi diyelim ki doğru bir tercih yaptığını düşünüyorsun ve bu fikirle bir üniversiteye girdin. Kanın kaynıyor, çok heyecanlısın. Ya yepyeni bir şehre gittin belki de. Yepyeni insanlar tanıyacaksın.
Ben çok heyecanlıydım.
Ya tabii canım, yepyeni insanlar, yepyeni bir ortam. Daha da garibi yepyeni kültürler. Sana her şey o kadar garip gelecek ki herkese her şeyi yargılayacak.
İlk mesela bir üniversitede tanıştığım bir arkadaşımın evine gitmiştim ve işte yemek kahvaltı yapıyorduk. Domates salatalık kültürleri yoktu mesela, biliyor musun? Ben çok şaşırmıştım. Ve masada sebze meyve bir şey aramıştım. Sonra bana farklı bir meze tarzı bir şey yapmışlardı. Bu var elimizde, bunu yiyebilir misin falan demişlerdi ve ben çok utanmıştım mesela, bunu hatırlıyorum. <laughs> Benim de en çok heyecanlandığım şey üniversiteye gittiğimde böyle konserden konsere koşacağım. Etkinliklere gideceğim, tiyatrolara gideceğim, böyle kendimi geliştireceğim gibi böyle hayallerim çok fazla vardı gelirken.
Olmadı mı? <laughs>
Olmadı biliyor musun ya? Gerçekten olmadı.
Başaramadık mı abi?
Başaramadık. Gerçekten üniversiteyi tercihlerimi yaparken beni hayata tutan, hayalimdeki olan şey filmlerdeki gibi yaşanan üniversite hayatı var ya, onu yaşamaktı. Ama olmadı.
Olmuyor ya. İşte Türkiye'de öğrenci olmak diye zaten bir başlığı bu sebeple açtık ya. Gerçekten kaçımız güzel öğrenci hayatları yaşadık? Ya da gerçekten güzel yaşadığımızı düşündüğümüz hayatlar gerçekten çok mu güzeldi?
Yani güzeldi herhalde ya.
Ya elbette ki çok güzeldi de daha fazlası da aslında elimizde olabilecekken olmadı ya, o biraz üzüp kırıyor işte.
Çok güzeldi ya.
Ya dedim ya mesela bir konsere giderken evet iki kez düşüneyim, üç kez düşüneyim de gidemeyecek kadar da düşünmeyeyim. O kadar da değil ya da bu kadar fedakarlık yaparak bir konsere eğlenmeye gitmeye çalışmayayım ya.
Evet.
Şey hatırlıyor musun? Üniversiteye ilk gittin, yurduna ya da evine yerleşeceksin. İlk o şehre girdiğin andaki o özgürlük hissini.
Şehre girdiğin an değil de artık böyle işte böyle yerleştim.
Nerede yaşadın? Evet.
Daha sonra dedim ki ya ben nereye geldim? Hiç bilmediğim bir yer. Çünkü Kayseri'ye gitmişim abi. Ben Kayseri neresi? Haritada daha bilmiyorum. Ve hani benim gözümde hep şöyle bir durum var. Ya burası bir köy. Ben bir köye geldiğimi düşünüyorum. Dedim ki bir çıkayım dışarıyı bir gezeyim dolaşayım. Ben neredeyim?
Ne var burada?
Ya ben çıktım. Aşağı indim. Ya etrafta dolanırken öyle bir his kapladı ki içimi. Yani aslında her zaman sokaklarda yürüyordum. Her zaman yalnızdım. Ama ne bileyim o anki özgürlük hissini yani başka herhangi bir zaman yaşamadım ki.
Ben de yaşamadım galiba ya. Ben de böyle İstanbul'a ilk geldiğimde tek başımayım, Kadıköy'e gidiyorum. Metrodan çıktım, iskeleye doğru yürüyorum, tamam mı? O arada yürüdüğüm 5 dakikayı hiç unutmam biliyor musun? O böyle bir anda vapurların sesi, tam gün batımı böyle. Tüm İstanbul sanki benimmiş gibi hissettirdi. Böyle canım istediği her şeyi yapabilirim gibi. Ama böyle o an bunları hissederken de çok büyük de bir melankoliyi de yaşıyordum yanında. Her şeyi yapabilirim ama hiçbir şey de yapamam. Hayallerimiz vardı gelirken ama işte ne kadarını yapabildik, ne kadarıyla geri döndük diye. Yani beklediğimiz ve umduğumuz çok çok farklı oldu üniversitelerden. Benim öyle oldu yani.
Ya öyle de ne bileyim sonuçta her şeyin sonunda hiçbir şey yapmadan o sokakları yürüyebiliyor olmak bile çok büyük bir özgürlük.
Artık yürüyemiyoruz.
Yok ya artık başka özgürlüklerle yürüyoruz. Artık maddi özgürlüğüm var ama o gün kadar ruhun özgür değil.
Oha. Sen şiir falan mı yazsan yaz.
Yok ya birazcık o gençlik kaygısızlığı vardı ya o dönemlerde. Hani ister istemez bir yenilmezlik hissi.
Evet ya, bana hiçbir şey olmaz ki.
Aynen bana hiçbir şey olmaz diyorsun abi ve
Beni bulmaz onlar ya falan.
evet her şeyi yapıyorsun.
Ben diyordum. Hiçbir şey başıma gelmeyecekmiş gibi böyle.
İşte gelebilir.
Gelebilir.
Türkiye'deyiz çünkü. Türkiye'de öğrencisiniz. Gelmesin. Yani her şeyin sonunda artık şunu hissetmeye başlıyorsun. Aile baskısı artık son derece azalmış. Artık son derece özgürsün ama bu sefer de maddi baskı binmeye başlıyor ya bir anda. Hani az önce bahsettiğim duruma çıkıyor. Ben bunu yaparken neyden kısacağım? Ya birçok şeyden feragat ederek yapıyorsun yapacağın şeyi. Ki hani ailenin durumunun ne olduğundan önemsiz.
Evet.
Sonuçta hani tamam ben istesem yollarlar elbette dersin ama yani kim gerçekten ailesinden bu kadar rahatlıkla bir şey istiyor? Çünkü herkesin annesi babası onun için çalışıp çabalıyor. Onlar nelerden kesiyor acaba? Sen onları yaşa diye o da önemli. Yani bu da tam olarak şuna çıkarıyor bizi. Ya üniversitenin en büyük nimeti sosyalleşebilmek zaten. Az önce bahsettiğin o konserler, işte sinemalar, tiyatrolar.
Valla sosyal kelebek olacağımı zannediyordum ama <laughs> hiç öyle olmadı.
<laughs> Ya gene sosyallik yaşıyorsun. İnanılmaz bir sosyallik yaşıyorsun belki ama o bahsettiğim hani o İster istemez o kültürel boyuttan bir nebze de olsa geri kalmış olabiliyorsun ya. Yani ne bileyim işte birçok filmin ya işte tamam yani bu çıktı ama hadi internete düşsün. Böyle ne bileyim internetin başında böyle beklediğim zamanlar oldu yani. Yani o parayı da verebilirsin aslında ama yine bir şeyden kısacaksın. Öğrenci olmak. <laughs>
Şey hatırlıyorum. Arkadaşlarımızla dışarıda kahvaltı yapma planını çok belirli zamanda bir yapardık. Onun yerine işte başka yerde yiyip o kahvaltı zamanı için para ayarlayabilmek için sadece. Ya dışarıda kahvaltı yapmak bizim için lükstü mesela. Ama şeyden değil, dedin ya ödeyemeyeceğimiz değil de zaten onu yapacağımız için başka bir şeyden kısmak zorunda kalacağız. O yüzden dışarıda kahvaltı yapmak bizim için özel bir zaman.
Bak yine tam ona geleceğim. Bu bizim öğrencilik zamanlarımız için geçerli. Çünkü o dönem aldığın KYK bursunu hatırla, krediyi.
500 lira alıyordum.
Yani o kadar komik bir rakamdı ki ama her şeyi yapabiliyordun ya o parayla.
400-500 bin liraydı. Ben İstanbul'da yapamıyordum. Bir o kadar daha almak zorunda kalıyordum.
Şu andaki şeyle düşün, konjüktürle düşün.
Tamam evet, çok daha alım gücü yüksekti.
Yani o yüzden o dönem çok çok daha yüksekti ki yani bugüne kıyaslayınca o para inanılmaz bir rakamdı yani.
Doğru, doğru.
Şimdi bugünün öğrencisi için ne yazık ki bu
Evet. Bazı şehirdeki insanlar sadece KYK ile yaşayabiliyorlar. Tamam evet, ben biraz uçarı bir örnek söyledim.
yani evet.
İstanbul gerçekten pahalı. Daha doğrusu şöyle, pahalıdan ziyade masrafı çok olan bir yer ya.
Evet, aynen öyle. Bazı şeyler dediğin gibi o şekilde yaşanabiliyordu yani. Ama şu anda yani Ardahan'da da Kars'ta da artık daha ucuz neresi var bilmiyorum ama orada da mümkün değil yani.
Mümkün değil. <laughs> Oraları sana ucuz olduğunu düşündürten neydi peki?
Yani ne bileyim Ardahan.
<laughs> Bilmiyorum.
Kim ne yapar Ardahan yani.
<laughs>
İşte o sosyalliğin en...
Peki sosyalliği nereden sağladın üniversitede? Hadi konser etkinliğe gidemedik. Ben de çok gidemedim. Ne yaptın üniversitede sosyalleşmek için?
Ya onları kültürel faaliyet olarak sıralarsan zaten hani sosyalliği nasıl elde ediyordun?
Tamam evet.
Okul kantinlerinde.
Doğru.
<laughs> Okul kantinleri yani öğrenci toplulukları ya da herkesin sık sık gittiği ve müdavimi olduğu kafeler.
Doğru. Tüm arkadaşlarım öyle demiştim gerçekten.
Ya tabii canım mecbursun yani ne yapacaksın? Hani böyle çayın böyle 1 TL olduğu kafe.
Ay evet.
<laughs> Şu anda en ucuz.
Şşş.
Aynen. <laughs> En yakın arkadaşlarımla kurduğumuz bu öğrenci topluluğu vardı.
No.
Sosyal Erciyes Kulübü. Yani sosyalliğimin büyük bölümünü oradan karşılamıştım son senelerimde. En yakın arkadaşlarımla kurmuştum. Hala en yakın arkadaşlarım.
Ya nasıl der ki bir insan ben kulüp kuracağım diye?
Ya işte böyle bir anda kafamı kaldırdım. Dedim ki bir kulüp kuralım.
Yetmedi bana.
Arkadaşlarım çok sıcak karşılamadılar.
<laughs>
<laughs> Uzun bir süre sadece şaka olduğuna inandınız arkadaşlar. <laughs> Ya işte oradaki sosyalliğim mesela gerçekten inanılmaz boyuttaydı. Ve hani bu bahsettiğim şey oradan oraya gitmek, buradan buraya gitmek değil. Yani iki insanla sohbet edebiliyor olmak. Ve işin daha da garibi, yıllardır görüşmüyor dahi olsan bugün aradığın zaman ya şöyle bir şeyler yapmıştık diyebileceğin insanlara sahip olmak. Yani çünkü sosyalleşmek sadece insanlarla sohbet etmek ya da oturmak kalkmak değil.
Güzel bir şey.
Yani onlarla ister istemez bir bağ kurmuş oluyorsun ve bu bağ Bu bağ sonsuza kadar sürecek olan bir şey. O öğrencilik zamanında edindim. Daha böyle bugünkü kadar kafamda bin tane şey dönmüyor. Yarın bunu yaparım, ertesi gün şunu yaparım, şu gün evlenirim, bugün evlenemem, bugün araba alırım, bugün ev alırım. Böyle dertlerin yok yani. O günkü tek derdin ya şu dersleri vereyim, işte bu dönemi de atlatayım.
Evet ya, ne güzeldi.
Büte kalmasam acaba bir hafta insanlar ders çalışırken ben rahat rahat takılır mıyım?
<laughs> Evet ya.
<laughs> Ben çünkü hani öğrencilik hayatı ister istemez hani her zaman eksiksin ama her zaman da çok fazlasın.
Vallahi tası tarağı topla, biz başka bir iş yapalım. Bu değil, bu seni kesmeyecek. Senin yerin TEDx.
TEDx rezalet bir platform ya.
Ne? TEDx mi? Evet. Bence de.
Garip gruba tipler böyle insanlara şey hayat dersleri veriyor ya.
Geçen Ay evet ya.
Abi okey. Bazıları tabii şimdi direktmen böyle bir yargı şey yapmayalım da
Bazı. Bir gün TEDx konuşmacısı olursan ne yaparsın?
işte olabilir ya.
Evet, genel olarak konsept şeyinde evet katılıyorum.
Tabii tabii aynen. Ya ne bileyim şu su bardağına dahi bir şeyler anlattırabilirler ya TEDx'te.
Para veriyorlarmış konuşmacı olmak için. Bunu öğrendiğimde tüm dünya başıma yıkılmıştı. Konuşmacı olacağım.
Anladım anladım.
Ya tamam, o da para veriyorlar. Onu da anlamış olabilirdim ki.
Ya şuradaki ne bileyim hırdavatçının sahibi de gidip TEDx'te konuşmasın ya. Parasını veriyor.
Vardır hayat hikayesi belki.
Parasını veriyor.
Belki senden daha değerli bir hayatı olmuştur.
Bak bu arada tam onu söyleyeceğim. Hani böyle hırdavatçı ya.
Ne anlatıyorsun be abla?
Dur, ne dedim? Bir cümle söyledim. Arkadaş edinebiliyorduk, olabiliyordu diye. Aklıma şey geldi orada. Burada benim genel olarak arkadaşlık edinmemdeki en büyük zorluk insanların ve benim de insanlar aynı zamanda böyle biraz korkudan ve yeni bir yerdesin ve yeni bir ortamdasın ya, zaten böyle yanaşıyor olmam ve genel olarak insanların merhaba dediğin zaman merhabaya karşılık vermemesi ya da böyle şey vardır ya, yaparsın ya yoldan geçen bir insana.
Hı.
Yapmıyorlar. O yüzden ben buraya geldikten sonra mesela kendim daha sosyal olduğumu düşünürken buraya geldikçe tüm böyle sosyalliğim yavaş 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 azaldı. Çünkü kendi kendimi içime kapattım. Böyle daha çok evde vakit geçirmeyi seven bir haline geldim. Dışarı çıkmaya daha çekinir hale geldim falan. Mesela bende böyle bir şey de etkiledi. Yani o değişim dönüşüm, buradaki yaşadığım farklılıklar benim kendi dönüşümümü de çok büyük etkiledi.
Ya her şeye rağmen öğrenci olmak, Türkiye'de öğrenci olmaya rağmen çok güzel bir şey ya. Yani bundan yıllar yıllar öncesine gidip de tekrardan o anları yaşamak, her bir anını hem de yani o böyle ya tabii canım hani o lisede böyle en böyle artık illet ettiğin dönemler ya da üniversitede böyle en yalnız kaldığın dönemler ya da ne bileyim hani o anların bile o kadar kıymeti var ki.
Çok güzel bir şey gerçekten. Şu anki hayatımı bile bırakıp giderim biliyor musun? O kadar değil ama lise olabilir. <laughs> O abartma o kadar da.
<laughs> Abartmadım.
<laughs>
<laughs> Şuna gelmek istiyorum. Bugün olduğun kişide o kadar büyük etkisi var ki o anların.
Tabii canım. Ya şeyleri falan da böyle aklıma geliyor. Az önce anlatınca geldi. Dedik ya maddi işte yaşadığımız zorluklar, fedakarlıklar. İşte yaptığım o mesela ufak ufak harçlık işlerinde işte geri dönerken yaşadığım hisler.
Hı.
Böyle kendi ayaklarımın üzerine duruyorum hissi var ya.
Ve onları bize yaşattı üniversite.
Eğer paranı düzenli alıp düzenli olarak karşı taraftan işte ailenden sürekli bir talep içinde değilsen ki hayatında ekonomini kontrol etmeyi öğreniyorsun. Arkadaşlarınla paylaşmayı daha çok öğreniyorsun. Ya da ne bileyim bir arkadaşın, ya tabii canım ya hani onlardan ziyade insan ilişki.
Paranın değerini öğreniyor.
En yakın arkadaşın bir şeye sahip değilken sen bir şeye sahip olunca ondan memnun olmuyorsun. Bunu öğreniyorsun abi.
Ve herkesin de sahip olamayacağını da görüyorsun ya.
Üniversiteye bir şekilde. Evet. Aynen öyle. İşte o yüzden bu sadece öğrenci olmak değil de böyle konfor alanından uzakta öğrenci olmayla ilişkilendirilebilir aslında. Çünkü aile yanında üniversite okuduğun zaman bunlardan birazcık daha uzak kalabiliyorsun ama
Doğru. Tamamını mesela hep dışarıda hayal ettim. Kendi deneyimlerimizden dolayı.
evet. Evet. Neyse bakalım. Ailesiyle birlikte kalıp da üniversite okuyan arkadaşlar da bunlarla alakalı aşağıda yorumlarda bulunursa çok sevineceğiz. Konuştuk, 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 anlattık bir şeyler. Konuyu nereye bağladık dersek bu sıkıntıları galiba herkesin yaşadığına, bu güzellikleri herkesin yaşadığına ya da bir şekilde yaşamaya çalıştığına ama ne olursa olsun galiba yalnız olmadığımıza çıkardık ya.
Ağlarım. O zaman Türkiye'de öğrenci olmak güzel bir şeydir diyebilir miyiz?
Öğrenci olmak çok güzel bir şeydir. Türkiye'de öğrenci olmak da bir o kadar güzeldir ya. O zaman Türkiye'deki öğrencilere yalnız değiliz.
Türkiye'deki öğrencilere. İyi dersler çocuklar. <laughs> Ne diyecektin ki?
<laughs> Yalnız değilsiniz be. O zaman iyi dersler arkadaşlar.
İyi dersler.